Merhaba arkadaşlar. Bu videom Decathlon'un itiwit su geçirmez çantası ile ilgili. Arkadaşlar, çantanın tüm detaylarını size göstereceğim. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Yapıştırma var buradan. Yuvarlak bir şekilde. Omuzunuzda taşıyabileceğiniz bir kayışı var. Plastik ama dayanıklı bir plastik arkadaşlar. Ayarlanabilir. Üst kısmı arkadaşlar. Üç kere buradan katlayacağız arkadaşlar. Bu kısmını da göstereyim size. Evet. Arkadaşlar, çantanın içine kuru bir bez ve şapkamı atacağım. İkisi de kuru. Ardından kapatıyorum arkadaşlar. Üç kere katlıyorum. Bir, iki, üç. Sonra kilitleri takıyoruz. İçinde hava boşluğu bırakmaya dikkat ediyoruz. Su üzerinde yüzebilsin, batmasın. Ardından bunları takacağız. Şimdi çantayı suya bırakalım. Evet. Gördüğünüz gibi içindeki hava boşluğu sayesinde yüzüyor. Biraz bunu öteye beriye hareket ettirelim. Evet. Biraz yüzsün. Su geçiriyor mu bakalım. Hareket ettirelim biraz öteberi. Şu dalgaya götüreyim.
Evet, bakalım durum ne? Şöyle iyice bir zorlayalım. İçinde kuru bir bez ve şapkam vardı arkadaşlar. Evet. Evet. Elim biraz ıslak, beze geçmemesi için silkeliyorum. Evet. Şapkam kupkuru arkadaşlar. Hiçbir ıslaklık yok. Şapkayı şöyle tutayım. Bezi alalım. Bez de kupkuru arkadaşlar. Başarılı bir ürün. Ee, bunun benzerleri var arkadaşlar. Daha önce kullandım. AliExpress'ten aldım. Ama onlarda e, sadece üç kere katlıyorsunuz ve tek kilit sistemi var. Ya bunda üç tane kilit sistemi olması güzel. Ayrıca e, kendinden askısı olması da güzel arkadaşlar. Nature Hike diye bir markanın ürünüydü o. AliExpress'ten aldım. Onda omuz askısı yoktu mesela. Gayet başarılı bir ürün arkadaşlar bence. Tavsiye ederim. Ben e, kano sporu ile ilgileniyorum. Yeni başladım. Onu da kullanmak için aldım. Umarım bu ürünü almayı düşünen arkadaşlar için az çok faydalı bir video olur. Doğayı seven, doğayı koruyan tüm dostlara sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.